<laughs> Kaç sattım lan Uzi ile?
Let the darkness take control.
Abi. O neydi lan?
Let the darkness take control.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Namı Değer Yusuf S kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa videodayken TDM oynayacağım arkadaşlar. Bundan önce bir kayıtımda oynamışlığım vardı ama da çok kısaydı. Kontrol ayarlarımı paylaştığım videoydu yanlış hatırlamıyor isem. Neyse arkadaşlar, çok da yani başı uzatmak istemiyorum. Direkt abi maçımıza girelim. Bakalım nasıl olacak maç esnasında görüşürüz. Maçımız açılıyor gördüğünüz gibi ve açıldı, güzel. Şu an M4 ve Uzi var. Bu arada arkadaşlar ben PUBG Mobile oynarken TDM her maça girmeden önce, her maça derken yani oyuna girdiğim zaman 3-4 maç TDM atardım arkadaşlar elimi ısıtmak için. Tabi öncesinde antrenmanlarımı yapıyordum. Güzel. Bakalım arkadaşlar, bakalım mermi atışı falan nasıl? Bir deneyelim, birkaç el girmeyi düşünüyorum sarmazsa eğer. Full AB'yi kafaya tutacağım. Bakalım kafa hizasında HS atıyor muyuz? Ben birkaç el denedim. Bak mesela bir HS attım. Birkaç el denedim arkadaşlar. Güzel HS atıyor yani. Refire'ımızı atıyoruz önce abi. Hayır. Tamam, kötü vurdu lan. Tamam. Basıyorum abi. Neredesiniz lan? Adam mısınız lan? Tamam. Bir HS önce attık. Abi bende ping var ya. Böyle devam ederse kendi internetimi geçerim bu arada. Wi-Fi ile oynamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinize ötürü çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abi bu ne, ben oynayamıyorum, dur. Açılmam lazım ya. Ben hep böyleyim abi. Ben maça giriyorum abi, oynayamıyorum. Sonradan açılıyorum. Abi yok ya, bende ping var büyük ihtimalle. Bakayım MS kaçtı. Aa baksana abi, kırmızı abi MS. Abi burada bir mermi saymamasını anladık zaten. Abi hadi sal beni. Tamam, kendi internetimi geçtim arkadaşlar. Bakalım şimdi nasıl olacak.
Bak abi bir HS. HS iyi atıyor ya. Burada hasar bug'ı da yok bildiğim kadarıyla. Bak abi 2 HS. Oba, sakin. Tamam. Tamam, güzel bu arada. Abi açılacağız, açılacağız. Hiç sıkıntı değil. Biz hangi takımız? Turuncuyuz bu arada. Öndeyiz, tamam. Sıkıntı değil. Tamam, burada da 2 HS'mizi falan attık. Güzel ya, HS atıyoruz. Bomba geldi. Tamam. Bizden yan geçti abi o bomba. Bize zaten yan geçer abi bomba. Hadi bak. Oy lan abi nereden vurdu bu? Bize zaten yan geçer abi bomba. Hadi bak. Arkadan gelmiş, tamam.
A few moments later.
<laughs> Kaç HS attım lan Uzi ile? Adam rushlayanlar var. Aga bir sakin. Sakin gelmeyin. Tamam, bekliyorum. Tamam abi, bakalım. Pubg New State Orbion'un New State versiyonu olur muyuz? Ay kötü oynadım. Aldım birini de kötü oynadım yani. Burada no scope mermi atamıyorum abi. Büyük ihtimalle şeyden kaynaklı. <clears throat> Bu lazer şey yok ya, tutamak. 2S tamam. Oyna. Oy güzel. Abi HS atıyoruz neredeyse her fight. Oy ne yaptım lan ben? Ay üçüncüyü alamadık be. Güzel güzel. Maç güzel geçiyor abi. 11 killimiz var. Abi keşke. Ay mermi. Yani ateş tuşuna basamadım. Keşke oda kartı falan gelse de VS atsak ya birileriyle. Yani abi her fight mı VS atarız? Nedir bu ya? <laughs> Keşke klasikte de bunu atabilsem. Klasikte abi oyun kokuyor. O neydi lan? <laughs> Adam karşıma çıkmasıyla yok oldu bu arada. <laughs> Güzel güzel. Ya ana. Ben bunun sesini duymadım. Alamadım sesini abi. Tamam. Güzel abi güzel. Hop.
Gelin lan.
Gel, gelme git.
Ay. Hop. Bak bak bak, bu taktiği de. Soran olursa benden öğrendiniz dersiniz. Güller. Güzel döndük bu arada ama. Nasıl ölmedi ya? Çok da güzel pik atmıştım ha bu arada. Hadi kazanıyoruz. Güzel gençler. Helaliz. Helaliz be. Arkadaşlar ikinci maça geçtim. Bu arada arkadaşlar ben şu istasyon map'ini sevdim ya. Güzel map. Ama tabi PUBG Mobile'nin ambarı daha güzel gibi. Yani PUBG Mobile'nin ambarını ben daha çok seviyorum da bu da güzel yani. Genellikle abi bu oyun güzel yani. Anlatabiliyor muyum? Ben PUBG New State'i gerçekten sevdim yani. Şimdi bakalım abi, ikinci maçta devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle şuradan şöyle atlayak lan adam. Hop. Tamam. Ay abi ben hep burada o hatayı yapıyorum biliyor musun? Abi ben bu herife Uzi ile gitmem lazım. Thompson var abi, yok eder beni. Abi baksana ya. Ben de Thompson çekerim bu arada çok şey yaparsam. Hop tamam. Güzel, harika. Tertemiz bir şekilde oyunumuzu oynuyoruz abi. Tamam. Nasıl ölmedi lan? Tamam. Geliyoruz abi. Hadi bakayım. Abi oh. Abi mermi atmadı lan. Ya bu geçen de başıma geldi. Yere attım, mermi atmadı. Thompson'la nerede abi? Buna bir... Abi yok ya. Thompson vs M4 olmuyor bir. Thompson çekeceğim, dur bakalım. Vardı benim yüklükte aynen. Yüklük ne ya? Şey değil işte. Aldık abi birini de abi. Thompson mermi <laughs> atmıyor gibi geldi yani. HS atmıyor gibi geldi. Ya sen buradasın, tamam. Yusuf S. Pikli tanış kardeşim. Hadi bakayım. Dediğim videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı çok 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 teşekkür ediyorum. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Burada abi bu arada Thompson'ın ismi burada Tommy Gun olarak geçiyor. Şu an gerçek ismi de sanırım öyle. Yani gerçek ismi.
Bak şurada. Abi yok ya. Abi ben sesi yanlış mı alıyor benim kulaklık ya? Dandirik bir kulaklık var tabii. Yok ettim lan herifi. Hop. Hop. Tamam abi, refleks is here. Gel kardeşim. Dur kardeşim, geçme. Gel kardeşim. Kardeşim. Neredesin lan? Lan adam. Aa! Ya abi ben niye ses almıyorum ya? Sesi arttırdım tamam. Ya kendimi duyamadığım için çok fazla ses vermiyorum abi. Çok berbat oynadım. Aşırı berbat oynadım bu arada. Bakalım abi ne zaman açılırız. Hayır. Ya arkadaşım. İlk maç iyi oynadık da bu maçta bir açılamadım ya. Tamam sakin. Bak şurada. Abi cihaz da kasıyor, takılıyor falan. Sıkıntı ya. Adamlar beni bildiğin yok etti abi. Abi bazen susuyorum ama sebebini biliyorsunuz. Lan benim lan ben. Lan bizimki bana sıkacağını şuradaki adama sıksan ölmüştü. Bana sıkıyorsun ya. Terbiyesiz adam.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Oo. 3 HS. Hiç bu arada hiç body atmadım ha. 3 HS direkt. Lan lan. <laughs> Arada kaldım ya. <laughs> Biri abi, biri prefire çıktı, diğeri olmadı bir şey diğerine. Gel kardeşim. Oo. Aa, arkadan geldiler yine. Ya ben hep arkalanıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi kardeşim ya? Hop hop. Hop. Hayır.
Çok kötü oynadım ya. Devam abi, devam devam devam. Şurada adam var bu arada. Ya ben niye hep sürekli bir yerlerden yemek zorundayım ya? Bir de doğru düzgün karşıma çık kardeşim ya. Sağdan soldan base tutuyorlar abi bizi. Abi bu nasıl bir şans? Tamam abi tamam. Şurada bu arada. Sesini doğru düzgün aldıysam. Hayır. Sakin. Hayır. Ya çok kötü oynadım. Kaybettik abi bu maç. Ay tamam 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 tamam. Hayır be. Hayır be. Yetişemedim be. Yetişemedim. Neyse arkadaşlar, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Take it slow.